Personelin sisteme alınması, yani kaydedilmesi. Kimlik bilgilerinden girişini yapıyoruz personellerin. Okutuyoruz sistemde. Ben de bu çoktan seçmeli çıkmasının sebebi birden fazla şube olmasından kaynaklı. Kimlik bilgilerimizde öncelikle nüfus bilgilerini giriyoruz. E, tabii burada ilk önce bütün nüfus bilgilerine girmek zorunda değilsiniz ama e, uyruğu, cinsiyeti ve T C kimlik numarası burada önemli noktalar. Sonrasında meslek kodlarını belirliyoruz kimlik bilgilerinden. Ee, özgeçmişine dair bilgilerimiz varsa onları giriyoruz. Askerlik bilgilerini doldurabiliriz. Ee, iş, işe gelirken getirmesi gereken belgeleri doldurabiliyoruz burada. O evrakları getirdi, getirmedi, bekliyor, işte e, gerek yok gibi. Buradan durumunu belirleyebiliyoruz. Aile bilgilerini giriyoruz. Ee, tabii ki aile bilgileri artık sadece şu anda e, çocuk yardımı kazancı için en önemli e, yazılması gereken nokta. Eskiden de bakmakla yükümlü olduğu A G İ alıyordu ama A G İ artık kalktığı için şu anda sadece çocuklar için kullanılıyor ya da raporlama düzgün olmasını istiyorlarsa da e, doğru bir şekilde aile bilgilerini sisteme tanımlayabilirler. Ama bunları e, ilk etapta bordro oluşturma öncesinde çok yani olmazsa olmaz değil. Ama çocuk yardımı veriyorsanız öncelikle çocukları tanımlamamız gerekiyor. Özlük bilgilerinde işe girişi, departmanı, e, ünvanı, kadrosu ve statüsü, bunları tanımlıyoruz. Sonrasında ücretini belirliyoruz. S S K sekmesinde emekli e, ya da normal onu belirliyoruz. E Y T'li personellerimiz de vardı ama dokuzuncu aydan itibaren E Y T artık kaldırılacağı için artık E Y T seçmiyoruz. E, yabancı uyruklumuz varsa bildirgede onu bildirmemiz gerekiyorsa yabancı uyruklu olduğu için yabancı seçebiliyoruz. Banka bilgileri, e, bankaya ödeme diskete çıkıyorsak eğer ki ya da bir Excel veriyorsak, e, burada banka bilgilerini giriyoruz ki bu banka bilgilerine istinaden bankanın ilettiği desen, e, oluşsun. E, bundan dolayı bu banka bilgilerini tanımlıyoruz. E, indirim ve muafiyet kısmı varsa bazı personellerde indirim söz konusu olabiliyor, askerlik borçlanması olabiliyor. E, bunları kullanabiliyoruz. Aile sekmesinde çocuk yardımı kazancı alıyorsak, e, sicili, e, çocuğuyla ilişkilendirip verilecek çocuk yardımı kazancını seçip kaydediyoruz. Sistem buradaki bilgilere istinaden, e, resmiyette çocuk yardımı kazancının değeri neyse ona göre ilköğretim ya da lise seviyesi ya da işte okul öncesi eğitim, buradan yaşını buluyor sistem. Ona göre de o oranları alıp bordrosunda otomatik hesaplıyor.
Tarihçe sekmesinde e, personellerimin bu zamana kadar oluşturduğum bordrolarımı görebiliyorum. E, transferler sekmesinde e, personelimi transfer fişiyle, yani işte ücret artışı olsun, departman değişikliği, ünvan değişikliği ya da şube nakil olabilir. Onları tarih transferler sekmesinde görüyorum. E, giriş çıkış sekmesinde personelin işe girişleri, işten çıkışları olabilir. Bir personeli ben e, bu ay çıkartıp öbür ay tekrar işe alabilirim ya da bir sene önce çıkmıştı ama tekrar bize başvurdu. E, geri alabilirim. Aynı siciline devam edebilirim. E, ya da yeni bir sicil kartı açıp o şekilde de ilerleyebilirim. Bunlar opsiyonludur. Kullanıcı e, nasıl isterse öyle kullanabilir sistemi.